Sen anlat bakalım hikayeni. Anan baban kimlerdendir, kimdir, ne iş yaparlar?
Maşallah hanım, Allah zeval vermesin. Çok güçlüler. Memleket ellerinde. Sana bir şey diyeyim mi? Adamın arkasında böyle birileri oldu mu kimse yanaşamaz. Halde bunlardaymış. Kamyoneti doldur doldur sat dedi. Sana yer de göstereceğiz. Kimse yanaşamaz dedi. Kardeş bize bir ezme salata. Hah, size de iş buldum. Sen yarın kasaba, sen de berberde başlayacaksın.
Yavuz, okula gitsinler, okusunlar.
Ne okulu ya? Sen birden kaçıp geldiğimizi unuttun galiba. İlk bakacakları yer orası. Tahmin ederler çocukları okula yazdırdığımızı. Durduk yere başımız belaya soktu. Hem gitsin çalışsınlar, meslek sahibi olurlar. Elleri ekmek tutar. Bak hele, hiç beraber bir fotoğrafımız yok. Yemekten sonra fotoğraf çekilek mi?
Bozmuyoruz, gülümsüyoruz.